Kimseyi zorlayamayız.
Davet eder. Tabii davet eder.
Mesela Baba Sultan, siz dönem olarak güz aylarında ne zaman başlıyorsunuz? Yani sizin bir mevsiminiz var mı? Hani yazın da olur diyorsunuz ama sonbaharda ne zaman bu meydana başlıyorsunuz?
Sefer ayında verilmez, hep ayında, öbür aylarda hep veririz.
Sefer ayında yok.
Başlar.
Yani hangi ayda başlarsınız?
Sefer ayı.
Eylül mü, Ekim mi, bu aydan sonra mı, Kasım mı? Bir tarihiniz var mı?
Var,
Ondan sonraki ay değil mi?
Ne, ne için ne?
var her ayda ama işte bu sefer ayında olmaz yani orada.
Muharrem ayından sefer ayı sonra gelir.
Tamam, sefer ayında olmaz. Yazın da olmuyor fazla.
Muharrem ayı önce, sonra sefer ayı.
Tabii yazın gene işte millet çalışıyor, zaman yok.
Ama
Kasım.
İşte
gelirken kuvvetli verir oluyor.
Sefer ayında hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şey.
hayır, cemlerin bir tarihi var mı? Meydana girmenin bir tarihi var mı? Ekim, Kasım, şu tarihten itibaren öyle bir şey yok
Yok.
Bahçe her zaman gece gündüz.
mu?
Su içilmez.
Sonra baş... Hı.
İktica olduğu zaman
Siz yer içer misiniz gündüz?
He?
Yemek içmek var,
iktica mesela
Ha.
su yok.
filan keçinin var muhabbeti akşam.
Ayran.
Haber eder on gün verir.
Gelir babaya haber eder.
Et yemez.
Yok, her perşembe olmaz mı akşamları?
Şimdi olmaz, şimdi olmaz.
Kışın diyorum ben.
Kışın
Ama bu Sünniler
Kışın olur, kışın.
olur, olur toplanır.
gibi gece
İşte onun bir tarihi yok mu? Herhangi bir zaman siz isteseniz Ekim'de başlıyor musunuz?
Yok yok. Tabii işte yani işler bittikten sonra.
Taşırane muhabbeti o, yok.
İşte ne zaman oluyor? İşlerin bitmesi, harman tavuğu mu diyorlar.
Sonbahar. Sonbahar, sonbahar.
Mesela Yunanistan'da Kasım kurbanı diyorlar. sekiz Kasım'dan sonra.
Bir de sonbahar.
Ee, Bulgaristan'da diyelim ki harman tavuğu Ekim'den sonra.
Öyle işte Kas, Kasım'da bir.
Kasım'dan sonra diyelim, öyle mi? Yaklaşık.
Tabii Kasım.
Ama bir tarihi yok. Ben şu tarihte başlar diye bir şey yok. Ama çoğunlukla Kasım'dan sonra başlıyor. Peki ne zaman daha çok azalıyor? Bu Nevruz'dan sonra mı?
Nevruz'dan sonra işte işler çıktıktan sonra daha az.
İşte bir tarihi yok yani. Belli bir tarihi var mı?
Sizler yediniz mi kavun?
Yok. Yok.
Tatsan mı siz de?
Yedik, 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 tattık, tattık.
Ha?
Yani belli bir tarihte olmuyor. Onun dışında her perşembe siz muhabbet yüzde yüz yapıyor musunuz?
Yok.
Öyle yani, arifane muhabbeti yani.
Nasıl?
Yani konuşma, sohbet.
Anlaş konuşma bir şey. Var ne lazım onu.
Tamam işte her perşembe yapıyor musunuz? Çırağı yakıyor musunuz?
Yapıyor. Yani Kasım'dan sonra yapılır.
Peki diyelim ki muhiplerden, yani muhabbet yapılıyor ama her muhabbette de e, lokma kurban olmuyor.
Yok.
Yok.
Tabi diyelim ki herhangi bir zamanda geldi muhiplerden birisi, ya dedi bu perşembede ben kurban lokması vermek istiyorum.
Tabii.
Öyle mi oluyor kurban?
Öyle tabii.
Öyle oluyor.
Can isten getirebilir.
Canı isterse kendisi bunu e, yüklenirse o şekilde oluyor. Ama mesela e, kurban başka, yani dergahta mecburen kesilen kurban, Muharrem matemden sonra kurban kesiliyor mu muhakkak?
O adak başka o.
Kesilir yani Muharrem ayı neteki kesilir.
Mecbur mu yoksa oluyor mu?
Yok ki adak varsa aday.
Değil. Hayır.
Aday yoksa olmuyor mu?
Olmuyor tabii.
Olmuyor. Peki Hıdırlez'de şey, Hıdırlez biliniyor mu sayı? Ağzıma dolandı geldi. Hıdırlez, Hızır İlyas.
Evet.
Göstereceğiz nasibini Karşılar.
Evet.
Öyle var mı? Anıyor musunuz,
Var var.
Tabii
Var.
biliyor musunuz?
tabii
<coughs> Tabii
Tamam.
toplantı akşamı
toplanırız. Her her sene, her yıl Hıdırlez günü orada toplanırız.
Toplanırız akşamdan bir günü gelir.
Ha, ne zamandır bu Hıdırlez sizde yaklaşık?
e, altı Mayıs.
altı Mayıs'ta. Ne yaparsınız mesela anacığım o Hıdırlez'de?
İşte orada da kurban kestiğimizde neyse yemek,
Akşamdan top.
Hadi hoş geldiniz, sefa geldiniz.
bari sohbet bilencine nefesler söyleriz.
Hadi Hızır İlyas
Hızır'a bir şey söyler misiniz? Nefesiniz var mı Hızır'la ilgili?
Hızır.
nuru hak olsun.
Hızır İlyas'ın
Adı öyle geldi. Nevruz'u şey yaparken Hızır'a düştük. Hızır'la ilgili bir şeyiniz var mı?
Biz tabii
Mesela Hızır günü bir nefes söyler misiniz?
Ocak ayında ha?
söyleriz.
Ocak ayında şey yapılan Şubat'ta bizdeki.
Evet, hayvan şeyleri.
Bulamadım o şeyi. O, te- o çok güzel bir şey.
Yok.
hangisi?
altı Mayıs'ta diyorsunuz değil mi Hıdırlez? altı Mayıs'ta diyor.
Kardeşlik bayramı, Sultanı Nevruz. Merhaba, merhaba.
Ama işte
Alın mezarı.
O yok.
burada yok.
O nasıl buluyor?
Burada yok.
Yok, defterde mi yok?
Yok, burada defterimde yok.
Şimdi altısında Hıdırlez'de bir nefes oluyor mu?
Olur olur.
Hıdırlez'e göre.
Bir bir
Var mı anacığım? Bir oradan bir söyle yahu.
Söyleyelim.
Çok güzel nefes.
Ha, ne güzel işte kayda alalım.
Divani Baba'ya da bir dürtüyor, diyor ki <laughs> bu sazla gider çalsana. <laughs> Bir güzel yaptı.
Güzel anamız bize. Şimdi Hıdırlez altı Mayıs'ta demek ki muhabbet oluyor. Kurbanı varsa kesiyorlar.
Tabii.
Anamız da bize bir nefes okusun Hıdırlez ilgili. Bakalım ne varmış Kanatlar Köyü'nde.
Dikmen Baba dergahında.
Dikmen Baba dergahı. Keremi var olsun Dikmen Baba'nın.
Hıdrellez'de ayrı bir nefes mi okunur? Yoksa herhangi bir nefes.
Herhangi tabii.
Hangisi olsa.
Ana Sultan baka dursun. Peki Nevruz'da, Nevruz, Sultanı Nevruz'da mutlaka kurban kesilmeli mi?
Var tabii kesilir. Adamış yani o gün için sultanın için.
Sonra bizim lekesi.
Yani şöyle diyelim, burada ben şu mantıkla soruyorum ama diyelim ki işte Harabati ve tekke dergah olduğu için burada da Dikmen Baba dergahı var ya, dergah adına sizler kesiyor musunuz? Yani muhiplerin dışında bir araya gelirsiniz, toplanırsınız,
Evet, evet.
Kesil.
Nevruz'da kesersiniz değil mi?
Kesilen kurbanlar hangi hayvanlar olur?
Onu veriyorum. Bunlar belli değil. <laughs>
Yok ama mesela e, Nevruz'da illa
Tamam haydi.
Kuzu olarak bir yaşına olacak.
keçi şey o, o tamamdır ama horoz mesela Nevruz'da horoz kesilir muhakkak.
Yaşı geçsin bir yaşına.
Öyle bir şey var mıdır sizde?
Bir hangisi adammış getirmiş onu da.
Adam işte getirir.
E birisinin fakir fukara vakti yok.
Ha.
Yok getirsin getirin işte
Ha.
Demek getirir bir horoz
çeviremezsin değil. Adam.
Evet.
Sultan Nevruz için değil
Yok öyle hani
Buyur Ana Sultan.
Hadi. Bismillahirrahmanirrahim.
Alın.
Ee,
Muhammed Ali kuluyuz, Hacı Bektaş bülbülüyüz, Balım Sultan'ın gülüyüz, Bektaşiler derler bize. Balım Sultan'ın gülüyüz, Bektaşiler derler bize. Evvel Hacı Bektaş Veli, Balım Sultan kurdu yolu, dile geldi Muhammed Ali, Caferiler derler bize.
Allah.
Dile geldi Muhammed Ali, Caferiler derler bize. Bilmez Yezid kim uluyuz, on iki imamın kuluyuz. İmam Cafer'dir gülümüz, Bektaşiler derler bize. İmam Cafer'dir gülümüz, Bektaşiler derler bize. Ben pirime döndüm yüzümü, İmamlardır balım sultan. Öldürseler dönmem yoldan, Kızılbaşlar derler bize. Öldürseler dönmem yok yoldan, Kızılbaşlar derler bize. Ben pirime döndüm yüzümü, Balım sultan iki gözüm, Mürşidime yoktur sözüm, Bektaşiler derler bize. Mürşidime yoktur sözüm, Bektaşiler derler bize. Bülbül kondu gülümüze, taş attırmam yolumuza. Kurt girmesin sürümüze, Kızılbaşlar derler bize.
Kurt girmesin sürümüze, Kızılbaşlar derler bize. Hüm. Coşkun Kenter söyler dilim, balım sultandır gülümüz. Hacı Bektaş Veli pirim, Bektaşiler be derler bize. Hacı Bektaş Veli pirim, Bektaşiler derler bize. Allah eyvallah.
Allah eyvallah.
Aşk olsun, aşk olsun İdris Baba.
Aşk olsun.
Allah Muhammed Ali razı ola.
Aşk ola, aşk ola. Ne güzel şeyler. Sen Nevruz'la ilgili soruyorsun başka Hızır.
Horozu sordum, horoz kesmiyorlarmış.
Horoz kesmiyorlar.
Hı hı.
Kesseye
Yani onları
Kesin, getiren
getirir, ada kesilir,
Yok
kesiliyor ama
getiren kesilir.
şimdi böyle.
ama böyle herkes kesiyor. Sizinki gibi.
Kadınlar, bak şimdi.
Ha.
Onları
Muharrem ayında aşırı için
Kadınlar ne günü? Üç gün.
Hı hı.
bir günü tabii.
Üçüncü günü kadınların.
Evet.
Yani vakit
yirmi bir Mart Nevruz,
Nevruz.
tabii.
ikinci gene erlerin iki gün.
Hı hı.
Bir gün kadınların. Kadınlar her şey yapar getirir.
Daha tavukta,
Hmm.
Tavuk da keser, kızartırır, getirir neyse.
horozda getirir.
Baba yapmış büryan, pirinçten getirir, onu da getirir.
Hı hı, onu getirir. Ha.
E neyse pidesini de yapmış getirir, ne gönlünden kopmuşuz hepsini getirirler.
ne gönlünden koparsa tabii.
E işte o günü yeriz orada.
Sultan Nevzat.
Tabii o günü yendi.
Akşamüstü gene sofra kurarız.
Hı hı.
Yani ne varsa yemekleri orada çıkarırız, orada yeriz.
Eyvallah.
Ha, canlarla
Canlarla beraber.
Eyvallah.
beraber.
Çok güzel.
Canlarla beraber.